Yeşilhisar Soğanlımızdan bahsediyoruz. Soğanlımız binlerce yıllık tarihin şu anda gün yüzüne çıkarılması diyoruz ama aslında yıllarca önceden bilinen bir tarih burası. Belki milattan sonra 100. 200. 3. yüzyıllarda yaşamış insanlarımızın o yıllardaki ibadethaneleri, yaşam noktaları ve doğal güzellikleriyle Soğanlımız inşallah gün yüzüne çıkıyor, turizme kazandırıyoruz. Burada öncelikle Soğanlı'nın meydan projesini yapıyoruz. Soğanlımızın o doğal güzelliklerinde insanlarımızın yürüyüş yollarını yapacağız. Kültür yolu olarak nereleri ziyaret etmeleri gerektiğine dair. Merkezinde de alışveriş noktaları, turizmsel geldiklerinde insanlarımızın rahat ağırlayabileceğimiz sosyal donatıları olan noktaları inşallah hazırlıyoruz. Sıcak balonuyla, turizm altyapısıyla, Soğanlımız inşallah yollarıyla ülkemizin en güzel kültür değerleri olan turizm noktalarından biri olarak ortaya çıkacak. İnşallah şimdiden hayırlı olsun diyorum. Tüm Türkiye'mizi, dünyadaki ilgi duyan insanlarımızı da Soğanlımıza davet ediyoruz.